Merhabalar sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar, yepyeni haftaya hoş geldiniz. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hazır mısınız bakalım. on on altı Şubat tarihleri arasında hayatınızda neler olacak? Etrafınızda hangi enerjiler dönecek? Bu enerjiler hayatınızın hangi alanlarını hareketlendirecek? Şimdi bunlarla ilgili size bilgi aktarıyor olacağım. Dünyanın dört bir tarafından, tüm ülkelerden beni izleyenler var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve hangi ülkeden izliyorsanız yazabilirsiniz tabii ki. Sizlere bir WhatsApp hattı kadar yakınım. Bunu asla unutmayınız. Bu yepyeni hafta size neler getirecek? Şimdi bakacağız. Evet, siz yeni gelen sevgili koçlar hoş geldiniz kanala. Lütfen takip etmiyorsanız henüz aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayınız. Kanalıma videolarımı, meditasyon videolarını da ayrıca kendi hayrınıza kullanınız. Kanalımda bulunan arkadaşlarınızla, sevdiklerinize, dostlarınızla lütfen paylaşınız. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. Bakalım bu yepyeni hafta sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlara neler getirecek? Biraz soğuk musun sen? Biraz böyle kendi kabuğuna mı çekileceksin? Bu yeni haftada sanki hmm, biraz sevgi anlamında da geri plana duruyorsun gibi. Hayatınla ilgili vericilikten vaz mı geçeceksin bazı alanlarda acaba? Bakalım. Yeni hafta sana neler getirecek? Kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi lütfen unutmayınız. Evet sevgili koçlar. Çok beklenti içerisine girmişsiniz. Gerçekten fazla beklentiden kaynaklı bir kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz bu haftanın başlangıcında. Beklediğiniz bir olay olmayabilir ya da çok beklediğiniz az beklentiyle cevap bulabilir. Beklemediğiniz tavır davranışlara maruz kalabilir. Bazılarınız belki ikili ilişkilerde karşı taraftan istemediği sözler duyabilir gibi durumlar söz konusu hayatında. Uzaklarla iletişiminiz olacak. Belki bazılarınızın sevdiği çok uzakta, ondan belki beklediği bir haber var. Beklediği haber gelmeyebilir ya da beklediği gibi çok uzun bir görüşme de yapamayabilirsin. Ya da belki de çalıştığın işle alakalı olarak e, yurt dışı ile bağlantılı bir şirkette çalışıyorsundur. Buraya bir bağlantı işi yapılacaktır. Bununla ilgili beklentin cevap bulmayabilir. Bazılarınız açısından sevgi alışverişi konusunda özellikle istediği sonuca belki elde edemeyebilir. Bir kalbinizi kıracak haber tarafınıza ulaşabilir. Kendinizi bir anlamda ihanete uğramış gibi hissedebilirsiniz. Uzaklardan gelecek bir haberin hayatınıza akıp geleceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Bazılarınızın belki eşi, dostu, akrabası, tanıdığı yurt dışında yaşıyor olabilir. Yurt dışıyla bir iletişim ağı aranızda oluşabilir ve oradan gelecek olan duygusal bir haber tarafınıza ulaşabilir olarak görünüyor. Daha soğuk tavırlar ve davranışlar içerisinde olacaksın demiştim ya. Evet, işte burada biraz düşüneceksin, taşınacaksın. Diyeceksin ki e, mesafeli davranmak gibi diyelim. Gelen habere mesafeli davranabilirsin mesela. Daha cool bir görüntü sergileyebilirsin. Daha verimkar davranmaktansa daha mantıklı hareketler içerisinde bulunmaya çalışabilirsin. E, emeklilik konuları bazılarınızın hayatında olacak. Emeklilik ve sigorta konuları hayatınızda olacak. Belki sen kendin e, evladına verilecek olan bir para var elinde. Bunu işte vereyim mi, vermeyeyim mi, ne zaman vereyim? Bu tarz e, duygu düşünceler içerisinde olacaksın. Bazı koçların da anneleriyle alakalı olan, eğer sağsa anneniz bu arada, İletişimlerinde, haberleşmede beklemediği bir şey olabilir. Az sevgi görebilir, az iletişim kurabilir. İletişimde bir aksaklık yaşanabilir gibi görünüyor. Hayat sana ama bir konfor sunacak o derece diyebilirim. Özellikle bu hafta bence bu kadar sıkılmamalı ve keyfine odaklanmalısın. Hayat sana güzel bir haber verecek. Sen önce kalbin kırılmış, incinmiş hissedeceksin. Daha sonra aslında biraz soğuk karşılayacaksın ama bakacaksın ki aslında bu durum o kadar güzel bir durum ki hayatında sen sadece keyfine bakmalısın. Bir şeylerin kolaylıklarla çözüldüğünü göreceksin. Bütün hafta boşuna belki de kendini sıkmış olacaksın. Alacağın haberle önce canın belki sıkılacak ama bu hayata kolaylık katacak bir haber olduğunun farkına sonradan varacaksın. Hayat sana özellikle sevgi, şefkat, ilgi konusunda inanılmaz güzel enerjilerle donatacak ve sen kendini bir kral ya da kraliçe gibi hissedeceksin ve hissettirileceksin. Onu söyleyebilirim net olarak. Konfor alanın rahat olacak, şifalanacaksın. Bazılarınız çocuk sahibi olmak istiyorsa e, bununla ilgili bir haber alabilir. Ya da bazılarınızın hayatına tam da artık hani deriz ya doğumun son haftasına gelindi bir şey olmak üzere ve onun haberi de akıp gelebilir diyebiliriz. Son sanki haftadasın ve bir şey gerçekleşecek hayatında. Bu da sana konforu sağlayan böyle güzel bir haber olacak açıkçası. Aşk kartlarınıza da bakacağım bu arada ama öncelikle bakalım diğer destem size neler söyleyecek. İletişim kabiliyetinizi kendi hayrınıza düzgün şekilde kullanmanızı ancak tavsiye edebilirim. Biraz gergin enerjiler var üzerinizde. Daha böyle hem kendinizle ilgilenirken hem de ruhunuzla ilgilenmenizi. Bu yüzden meditasyon videolarımı önerdim zaten kanalımda sizlere. Çok iyi gelecektir. Bu hafta sizin biraz şifalanmaya ruhen ihtiyacınız var gibi. Evet, Sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, bakalım şimdi bu yeni hafta başka neler getiriyor. Güzel haberler getiriyor. Hayatında seni heyecanlandıracak yeni bir hedef belirliyorsun kafanda ve bu hedefe doğru ilerleyeceksin. Bu hafta kararlı olacaksın görünüyor. Bir şeyi uygulamaya başlayacaksın açıkçası. Seni mutlu edecek bir haber gelecek. Bir yerden bir nişan, nikah haberi olabilir. Bir seni gerçekten mutlu edecek evlilik temasının ya senin tarafında olacağı ya da ailene böyle bir haber geleceği bir durum söz konusu görünüyor. Seni mutlu edecek, çok mutlu edecek bir haberle karşılaşacaksın. Ve e, partnerlik hayatında yanındaki kişi sevgilin olur, nişanlın olur, sözlün olur, eşin olur. İşte yeni bir görevimiz var, yeni bir misyonumuz var. Bazılarınız evlilik kapısında olurken, bazılarınızın evlilik teması hane içerisine gelirken e, özellikle bu yeni girişeceğiniz partnerinizle hayatınızdaki hedefinize benimle misin, birlikte misin, bu kararı aldık ve uygulayacağız dediğiniz bir durum olacak sevgili koçlar. Yanınızda güvenilir ve sizinle her türlü mücadeleye göğüs gerecek bir insan istiyorsunuz hayatınızda. Sorumluluklar altına girmek. Bu sorumluluklar altına girmek bir ateşten gömlek olsa da senin için hayatında, ama bu sorumluluklardan e, kaçmak istesen de bu sorumlulukları alman gerektiğini anlayacaksın. Artık sorumluluk üstlenme zamanın geldi diyebiliriz sana bu hafta. Peki aşk kartlarımıza bakalım şimdi. Bu yeni hafta sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlara neler getirecek? Zaten birkaç haftadır videolarda bunların sinyalini size vermiştim. Devamlı takip edenler beni iyi bilirler. Evet, gerçek aşk kapınızda. Partnerlik ilişkileri üzerinde bu ilişkinin, bu aşkın gerçek olduğuyla alakalı aslında enerjiler dönüp dolaşacak etrafınızda ve siz özellikle romantik zamanlar yaşayacaksınız. Bu hafta koçlara aşk hayatlarında iyileşme, sadakat, güvenilirlik, yeni bir e, enerji ve hayatlarındaki aşkın romantik anlarla coşması durumu söz konusu olacak görünüyor. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, mutlu haberlerin kapınızda olduğu, önce kalbinizin kırılacağı ama sonra muhteşem derecede onarılacağı bir hafta olacak. Sorumluluklar da üzerinizde olacak tabii ki açıkçası. Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.